Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim birlikte Egg Wars oynayacağız. Hem de Eggs haritasında. Abi hoş geldin.
Kısa kes kısa, hadi hadi hadi.
Ulan çok mutlu girmiştim videoya ya.
<laughs>
Hem de bak çok senkronluydu. Egg haritasında, X haritasında hoş buldun abi demiştim. Ne güzel.
Egg.
Bir, bir gün adım çıkacak. Ikına ıkına video sunan genç diye.
<laughs> YouTuber.
Aynen. Ikına ıkına video sunan YouTuber.
YouTube ıkınıcısı. <chuckles>
Abi oha. Ha, harf çıkmadı. Abi overpower. Ha.
Ne oldu ya?
Overpowered.
Ya zaten harita büyük. Hayvan gibi otuz iki kişi var. Ya arkadaş.
Ha, bir de overpowered vermeyin değil mi? Abi hemen zırhlarını değiştir abi önce.
Aynen vermeyin ya.
Önce abi.
Artist mi? Hı.
Daha çok Egg Wars, daha çok Egg Wars, daha da yazabilirsiniz çünkü bayağı da Egg Wars gelmiyordu. Egg Wars'u biz yani aslında bırakmıştık, hatta hala da bırakıyoruz yani çok deli bir like gelmezse.
Aynen yani yeteri kadar oyaladınız yani.
<laughs> Abi nasıl ama direkt şeyi yaptık.
Aynen. Ama öyle yani gerçekten.
Hemen.
O, ona bence e, taklacılar, kundumcular karar versinler.
Evet. Evet ya bak bu bölüm bak ciddi ciddi bir deneme yapıyoruz. Eğer on bin like falan gelirse abi e, devam edelim.
Evet.
Yoksa abi bitirelim. Zaten çok oynadık Egg Wars yani.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Yani.
Bakın size bağlı ama siz derseniz.
Adam haklı beyler.
<laughs> Siz dersiniz ki çok seviyoruz kundumcu, sen ne diyorsun ya, bak bir kulağımdan girdi ağzımdan çıktı senin sözlerin derseniz o zaman işte bir şekil yaparız. Abi gel. Gel. Gel abi. Gel abi. Gel abi.
Dur dur şunu level iki yapayım. Olayını kesmeye mi gidiyoruz hemen?
Ulan sizin ağa babanız kim lan? Ah! Oh! Dur abi. Oh. Dur dur. Abi öldür bunu. Öldür bunu abi. Öldür bunu. Aa dur, mavi bizden de. Aa, sen kimsin lan bizim adamı vuruyor? Sen kimsin lan? Aa, ah, ah, ah. Ah, dur dur. Abi çok pis vuruyor bana. Çok pis vuruyor.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum Sarp.
Gel abi Allah aşkına, ne zaman geleceksin? Ne zaman geleceksin abi?
Geliyorum Sarp.
Ne zaman geleceksin?
Geliyorum Sarp.
Kılıç mı aldın? Abi set çekmezsen nasıl hayatta kalacaksın? Geri döner misin ya?
Aa set, set unut, seti unuttum. Dur.
Millet overpower, sen çıplak geliyorsun ya.
Dur, dur, şurada çekeyim iki dakika.
Sen çıplak geliyorsun ya. Ya abi manyak mısın ya? Ya abi manyak mısın?
Lan unutmuşum seti ya.
Setini çek. Setini çek abi, ben seni kor- koruyorum. La git.
Lan.
Tamam tamam. Ben seni koruyorum abi.
Kaçıyorlar.
Tamam tamam. Sakın ölme abi, sakın ölme.
Oha.
Ya kardeşim bak. Ya bak beni sinirlendi. Abi sen çekil, sen çekil, sen çekil. Sakın ölme abi, sen çekil, sen çekil.
Oha.
O abi sen bir set çeksene. Set çek abi.
Tamam adamı indir çekeyim.
Abi indirme. Sen tamam geri dön ya. Geri dön. Öleceksin zaten. Geri dön. Neyse öl abi. Öl öl tamam. Sen setini çek gel abi. Ne yani abi nasıl oynuyorsun bu oyunu? Daha set çekmeden nasıl geliyorsun buraya ya?
Ya oğlum biz seti şey yapmamış mıydık ya?
Ya evet de abi overpowered'dayız ya. Gözünü seveyim ya.
Ya başlayacağım overpowered'ına ya.
Hadi bak ben bu ikisini tutuyorum. Setini al. Gel sonra.
Tamam geliyorum bir dakika dur.
Ya kardeşim bak beni uğraştırıyorsunuz ya. O. Bak ikiye tek beni uğraştırıyorsunuz kardeşim. Bak ikiye tek beni uğraştırıyorsunuz. Öleceğim lan. Öleceğim. Adam lan oğlum öleceğim.
Ver ver.
Öleceğim.
Bana ver. Bana ver.
Öleceğim. Öleceğim.
Set ver.
Öleceğim. Öleceğim. Ne nasıl vuruyorsun? Dana ölüyorum. Ölüyorum lan.
Lan set ver lan set ver.
Ölüyorum. Ne yapıyorsun? Ölüyorum. Abi sakın Ege kırdırmayın ha.
Sen buraya mı getirdin o adamları?
Ya ben kaçtım. Gelebilirler.
Oha bana vuruyorlar. Aa öldüm.
Ege'miz gidiyor mu? Ege'miz gidiyor mu?
Öldüm.
Gidiyor mu abi?
Ege'miz gidi yok Ege'mizi obsidyen demişler çabuk.
Abi ben dur turuncuyu kırıyorum abi. Turuncuyu kırmam lazım çünkü bu herifler çok güçlenmiş. Şşş. Şşş. Ah. Ah. Ah, bu ne demek lan? Oha, obsidyenle kaplamışlar. Kaç, kaç. Kaç. Kaç kardeşim bak hanımefendi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan ha? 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 Kadınsın diye vurmayacağız mı sandın ha? Oyun lan bu. Oyun bu. Ha? Oyun bu. Ha? Ha? Dur, abi, abi dur geri geliyorum.
Ya vurma ya.
Geri geliyorum.
Ya başlayacağım ha. Abi bizim şuradan gelsene oğlum buraya ya. Egi kıracaklar.
Geri geliyorum. Geri geliyorum.
Gerçi kıramayacak ya. Elinde bir şey yok.
Geri geliyorum. Gel buraya gel.
Hayır kıyafet alamıyorum ya.
Tamam abi tamam. Anladım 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 senin derdini abi. Senin derdini anladım. Senin derdini anladım. Oha oha kafam kırıldı. Kafam kırıldı. Elimdeki de kırıldı. Abi ölüyorum.
Sarp ölme sakın.
Oh, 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 son anda geldim. Abi abi ölüyorum. Abi ölüyorum. Herif geliyor. Ha tamam gelmedi tamam. Gelmedi. Gelmedi. Ben neler yaşadım ya. Aksiyonun dibine girdik ya.
Sarp.
Abi bu herif yalnız kıracak ha.
Aynen.
Sen aldın mı bir şeyler abi?
Aldım aldım aldım. Şimdi aldım.
Tamam gel gel öldür abi onu. Kafası kırıldı.
Aynen. Ya seni bitireceğim oğlum.
Gel lan gel. Ben niye çıplak elle vuruyorsam dur ben de bir set çekeyim abi. Oh be ne aksiyon ya.
Nerede o?
Öldü galiba. Öl- ölmüş abi.
Aynen. Ya deli etti beni burada ya.
Aldırmaz abi. Bu ne lan? Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Tamam. Şimdi abi operasyona gidiyorum.
Abi operasyon hadi bakalım.
Dur. Aa dur gel beraber şu maviyi öldürelim önce. Gel abi.
Tamam.
Maviyi öldürdüm. Maviyi öldürdüm.
<laughs>
Abi maviye gidiyorum.
Tamam.
Ha abi turuncuyu kesmemiz için şey yapman lazım.
Ney?
Ee, daha düzgün bir kazma alman lazım abi. Hatta ben Aynen diamond kazma al abi sen.
Diamond kazma alıp geleyim mi?
Hatta ben ortadan diamond toplayayım ya. Dur bir bakayım. Yoksa biz bittik. Millet güçlendi abi. Obsiden kapladı herkes.
Sana da aldım bir tane diamond ha.
Tamam tamam. Ben ortadayım abi şimdi.
Tamam.
Var mı lan bana yan bakan? Aa, var mı yan bakan?
Tırırıt tırırıt tırırırıt tırırırıt tırırıt tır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 
<laughs>
Tamam tamam bir dakika.
Dur abi dur. Sen yetişirsen sıkıntı yok.
Tamam yetişeceğim yetişeceğim yetişeceğim. Altın elma alıp geliyorum hemen. Geliyorum Sarp. Yoldayım dayan.
Tamam abi tamam. Ben dayanıyorum abi, sıkıntı yok. Kazma aldın mı?
Aldım aldım hepsi var.
Tamam. Aa kırdık kırdık tamam kırdık abi.
Kırdınız mı?
Aynen sadece öldürmek kaldı abi.
Tamam geliyorum.
Oğlum adam mısınız lan siz? Abi abi öldüm.
Nasıl öldün ya?
Kaskım gitmiş abi. Ya kaskımın setim parçalanmış.
Tamam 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 Sarp tamam.
Sen git dal abi.
Turuncuyu ben bitireceğim ya.
Dal abi dal. Onların setleri çok zayıfladı ya. Çok vurduk adamlara. Tamam.
Öldürdüm.
Tamam süper. Diamond'ımız iki level. Neyse ki takım defansif olarak çalışıyor abi.
Aynen kesinlikle abi.
Ya kardeşim bunu niye atıyorsun bana ya? Ha git. Heh.
Aa! Ya abi şu aşağı düşmekten nefret ediyorum. Herif vurdu ya.
Aşağı mı düştün?
Aynen ya. Tam içeri giriyordum vurdu ya.
Hemen hemen abi setini al, geri gidiyoruz şimdi. No, nema problemi.
Ya bo- boşuna uğraştırıyorsunuz oğlum bize. Boşuna uğraştırıyorsunuz ya.
Ölecekler değil mi?
Öleceksiniz yani. Boşuna uğraşıyorsunuz yani.
<laughs> Ben, ben, ben ortaya gidiyorum abi.
Tamam.
Ben bir ortadan diamond alayım ya. Dur bir bakayım. Şunu gene alayım.
Tırırıt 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 tırırıt.
Abi altın elma al olabildiğince deli gibi.
Alacağım zaten ya. Affetmeyeceğim bu sefer. Sarp.
Ben kazma alayım mı yoksa almayayım mı? Aa aslında bir tek red kalmış abi.
Al.
Sen al ben almayayım.
Tamam o zaman öyle yapalım.
Ben gidiyorum abi ortaya. Oha set çekmiş yalnız buraya.
Nasıl ya?
Oo çok sıkıntı abi. Birisi set çekmiş. Kundumcular ne yapacağız? Şu an bitişimiz geliyor gibi. Set çekmiş kırmızılar.
Çüş ya.
Şimdi şöyle bir...
Ee, şimdi.
Oha be. Diamond kılıç falan almış kırmızılar.
Ney?
Bittik biz ya.
Diamond kılıç mı almışlar?
Aynen. Ben de alacağım ya.
E tabi onlarla hiç uğraşmadık ki.
Aynen. Ben de alacağım abi. Ben de alacağım. Ben de alacağım.
Diamond kılıç kaç şey ya?
Ben şimdi ortadan diamond topluyorum. Kendime alacağım abi çünkü... Pardon setimi bitireceğim ilk. Yani set bitti şu an. Uuu, o kim lan? Şşş. Allah setli olma, setli olma.
Tamam. Aa öldü kırmızılı.
Çok iyi.
Neyse gitmiyorum. Ben bir geri dönüyorum abi. Şu an tek rakibimiz Red ya. Adam akıllı rakip olarak.
Tamam abi. İndiririz, sıkıntı yok. Ben bayağı güçleniyorum Sarp ya.
Güçlen abi.
Diamond kılıç aldım bir tane.
Tamam. Ben setimi tamamlıyorum.
yirmi bir tane altın elma aldım.
Çok iyi. Şu an ben setimi tamamlıyorum. Şu an set bitti.
Şimdi o zaman şöyle yapalım.
Evet. Of millet ne kapışıyor be.
Sarp en güçlü kazmayı da alıyorum.
Al abi.
Hani o hemen kıran var ya.
Evet al abi al al.
Ondan alacağım abi.
Al abi acıma. Bir tek kırmızı kaldı bize rakip olarak. Bir de turunculardan hala üç kişi hayatta abi ya. Yuh be. Kırmızı iki kişi kaldı abi. Bu çok güzel işte.
Harika. Aynen.
Harika. Ben blok almayı unutmuşum. Durun bakayım. Ne diyor? Gear up mı? Quick. Gear up'tır o ya. Ka Camo Tornado. Bu nasıl bir egg haritası ya? Ha yumurtalar var. Tamam. Bir an sinirlendim ya.
Come on man. Come on man.
Abi deli gibi blok alıyorum. Altın elmayı fullüyorum. Ve Sarp Atilla is ready. Ready ready ready. Hadi bakayım. Şimdi adam kesmeye gidiyorum.
Tamam. Şimdi ben de şöyle yapacağım.
Şu en azından şu turuncuları indirelim ya. Oğlum niye kapattı? Aa benim küçük de olsa bir kazma almam lazım ya. Neyse ben de diamond alayım abi. Adamların diamond'ı çalışmıyor bile bizim yan adanın.
Ciddi misin?
Adamlar öyle noob kalmış. Tamam. Şimdi abi. Ne yapacağız şimdi?
Ben fullüm abi. Ben demir set de çektim.
Tamam benim de demir setim var da elimde şey yok. Diamond.
Diamond kılıcım da var benim.
Diamond kılıç değil de diamond balta alsam aslında çok iyi olur ha.
Ya Diamond kılıç da bence iş görür ya. Sarp hadi gidelim ya.
Hadi abi gel.
Efficiency. Geliyorum Sarp. Fullüm abi ben.
Gel abi.
Deli gibi geliyorum.
Kırmızı. Kırmızı neresi? Şu adamı bir öldüreyim ya ben. Aynen yeşilde bir kişi kalmış abi. O gelişmeden öldürüyorum onu.
Tamam indir abi.
Sonra sıkıntı çekiyoruz ya. Bunlar gelişiyor bize şey oluyorlar. Selam.
Problem yaratıyorlar ya.
Selam kardeşim. Selam kardeşim. Senin için oyun bitti. Hadi bakayım. Öldürdüm abi. Yeşil bitti. Şimdi şu maviyi de bulacağım ben.
Sen de ortadan diamond al abi deli gibi.
Aynen.
Sonra beraber kırmızıya gireceğiz. Kırmızı tek kaldı herif.
Çok iyi.
Oha, tek Ege olan. Ulan kazanarak mı döneceğiz be egg wars'a?
Oha.
Tamam, bu herif bizden. Sen hangisisin? Hop. Aa çok güzel be, helal olsun.
Abi ben
Abi gel kırmızıya buluşalım.
tamam ben turuncuya gidiyordum ama neyse.
Turuncu, turuncular set değil mi?
Set abi gelişiyorlar yani. Neyse bitiririz ya.
Neyse bitireceğiz, kapışacağız onlarla.
Tamam kırmızıya mı gidiyoruz?
Ya burası mor ama kırmızı hangisi ya? Ha şu. Gel abi gel. Bizi görüyor musun?
Bir dakika şimdi çıktım. Gördüm.
Şurada kapışma var abi. Kapışma var. Kapışmaya gel.
Gördüm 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 gördüm.
Abi buraya yetişmen lazım ha. Şu kırmızılı tek abi. O kırmızıyı bir öldürürsek. Adam çünkü seti falan çok iyi biliyor musun?
Aynen tamam indirelim abi direkt.
Tamam gel abi. En azından seti kırılsın.
Of ok var. Daha vurdular ya.
Abi. Öldün mü? İkisini de aşağı attım. İkisini de aşağı attım abi. İkisini, hepsinin egi yok abi. Biz avantajlıyız şu an. İkisini de aşağı attım abi. İntikamını deli gibi aldım ya. Sen abi.
Abi alayını gebert ya.
Sen bizim adaya kolaçan et abi.
Tamam ben adadayım abi.
Aha adamın elindeki kırıldı. Aa yedeğini almış. Terbiyesiz. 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 Abi benim elimdeki kırılacak ha.
Valla.
Aynen.
Yapma be.
Aa yok, öldüreceğim. Tamam, kafası kırıldı. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Gel buraya gel. Gel. Kaçamayacağım. Kaçamayacağım. Kaçamayacağım.
İndir Sarp.
Öldürdüm abi, bitti. Bitti abi. üç tane orange, bir tane light blue.
Orange. Tamam.
İşte bu çok iyi oldu abi ya. Sen öldün ama abi ikisini de aşağı attım ki bir tanesi diamond kılıç, bir de oku vardı herifin.
Aynen okla indirdi beni ya. Tam geliyordum.
O çok, o çok güçlüydü. Onun ölüşü şu an bizi çok rahatlattı abi. Hatta ben de şöyle bir güzellik yapacağım. Bir güzellik yapsana. Hadi bakayım abi.
Yap bakayım Selim abi.
Ha şu
Alevli malevli bir şeyler.
şu maviliği öldü aynen. Mavili bana ok sıkıyor abi. Turuncuda buluşalım abi biz.
Olur olur. Tamam ben güçlenip geliyorum zaten.
Aynen tamamdır. Hmm. Abi ok da yapmamız lazım ha.
Onlarda ok mu var?
Var abi.
Of ya. Ya onlar çok saçma sapan bir şekilde geliştiler ha.
Evet ya, turuncu ilk bitireceğimiz abi mavi tek kalsın ya. Şu turuncuyu bitirelim biz ilk.
Tamam.
Ben saklanıyorum turuncuların adasında.
Ciddi misin?
Evet. Adamlar kale yapmaya başlıyor ha.
Tamam. Ya abi en nefret ettiğim şey işte ya.
Of abi üç tane setliyle teke tek kaldım. Aa! Abi üçe tek kaldım abi. Oğlum yam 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 mısınız lan siz?
Oha.
Oha. Abi benim kaçmam lazım bir şekilde. Bir şekilde kaçmam lazım yoksa öldürecekler beni.
Ben geleyim mi Sarp?
Abi gel de. Heh. Kim bu? Bizden bir herif mi? Oh! Oha, oku da var terbiyesizin. Abi kesin gelmen lazım da. Ama setlenip gel.
Tamam geliyorum bir dakika.
Bunların hepsi setli çünkü.
Tamam ben setleniyorum işte. Onu bekliyorum.
Tamam.
Dur.
Of of. Ah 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 ah. Kaç Sarp kaç. Kardeşim bırakın beni. Bırakın, ölmeyeceğim size. Ölmeyeceğim size. Size ölmeyeceğim.
Overpowered.
Tamam. Kendimi bir kendimi korumaya aldım abi.
Tamam.
Aa. Ya bak kardeşim bak.
Sarp geldim.
Bak o oku indir. Bak o oku indir. Bak beni delirtme. Abi üçe tekim ya. üçe tekim ya. Ya bizim takım gelir misiniz Allah aşkına? Bizim takımda ne alemde abi?
Abi bizim takım takılıyorlar öyle burada. Dur geliyorum.
Sen gel de abi, biz üçe iki alamayız ki bunları. Sen dikkat et ha, sana bak ok atabilir biri. Oo benim set kırılıyor ki ya. Benim birazdan set kırılacak abi. Ben set kırıldığı an ne yapacağım?
Abi aşağı düştüm ya.
<laughs> Abi bir dakika ki o şeye öldün değil mi? Turunculu ya. Abi oku var dedim, sen niye biraz diğer taraftan...
Okla vurmadı abi, bir anda çıktı önüme ya.
Hmm.
Ya oynamıyorum ya.
Ben ben dönüyorum ya. Ben kaçamayacağım ki.
Oha.
Ne oldu?
Oha mavili bizim burada.
Ciddi misin?
Evet.
Abi abi olmaz bu. Olmaz bu.
Mavili turuncuya doğru geliyor.
Gelsin abi. Çok mutlu olurum.
Mavili çıplak ma bak demir setli adamı çıplak elle öldüreyim mi? A a hı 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 vurma lan, vurma lan, vurma lan.
Aa lan dayanamıyorum abi. Ölüyorum.
Öldüm Sarp, öldüm.
Ölüyorum. Ölüyorum abi. Asıl ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Ağzıma yüzüme vuruyorlar.
Allah cezanı vermesin ya.
Ağzıma yüzüme vuruyorlar abi. Ağzıma yüzüme vuruyorlar. Ağzıma yüzüme vuruyorlar. Ağzıma yüzüme.
Sarp ölme sakın. Sarp.
Abi abi ölü, öleceğim ben. Ben dayanamıyorum.
Ya Allah cezanı vermesin ya. Bu nasıl iş ya? Ya bunlar ne yapıyorlar abi ya? Bizim takımda set var.
Öl Öldüm abi. E evet.
Orange ortada ha bir tanesi. Aha bizimki de alacak ona.
Hadi gidelim abi. Hani abi? Ortada.
Tepesine bindi.
Of, ikiye tek kaldı herif. Abi.
Aynen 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 aynen. Sıkma. Sık, sıkma lan.
Gidiyorum, gidiyorum, geliyorum ben de. Altın elman var değil mi?
Abi var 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 var. Gel gel Sarp, ortada yiyeceğiz.
Geldim. Geldim, geldim abi.
Gel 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 gel. Yiyeceğiz bunu Sarp. Gel yiyeceğiz bunu.
Geldim. Geldim aynen, geldim abi. üçe tek oldu herif.
Aynen.
Hadi bunu yersek dörde ikiye.
Of. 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 Bitireceğiz bunu, bitireceğiz.
Abi hemen seti kırılsın ya.
Gel, gel. Kaçma, gel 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 gel. Öyle kaç, kaçamazsın. Gel buraya.
İnşallah arkadaşları gelmez ya.
Abi aşağı atın, aşağı atın, aşağı atın, aşağı atın.
Aşağı at, aşağı at, aşağı at, aşağı vur. Tamam.
Takla yok oldu.
Tamam, süper.
Onu iki kez attı bu ya.
Süper, süper abi. Abi kaldılar iki kişi.
Aynen.
Şimdi
Tepeden gideceğiz onlara. Başka şansımız yok.
aynen şuradan bir geçelim abi.
Ben direkt girip şey yapayım lan. Sarp görmüyorlar beni. Gel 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 gel.
Ben ben bende blok yok abi.
Ya gel, blokla git, gitmene gerek yok. Gelsene, girdim işte.
Ah, tepeden bakıyorlar. Abi. Oo!
Gel.
Öldüm abi. De oraya biz nasıl gireceğiz abi?
Abi üstten bir şekilde ben oklayacağım şimdi. Ok aldım ben de. Bir şekilde halledeceğiz Sarp. Yapacak bir şey yok.
Ortaya gideceğiz. Bodozlama dalmamız lazım. Bir şekil yapacağız abi. Bir şekil yapmak zorundayız hatta. Ya bunlara kaybedemem ya.
Aynen. Yok abi, kaybetmeyeceğiz zaten.
Ya bunların yok olması lazım şu an.
Olacak Sarp.
Hatta yedek set de mi çeksek abi?
Yedek set mi?
Evet.
Niye ya?
Setimiz kırılınca ölmeyelim.
Ha, artış diyorsun ya.
Aynen. Yedek, yedek set çek abi.
Tamam, yedek set çekelim abi o zaman.
Çek abi çek. Acımayacağız ya bu sefer. Bizim diğer herif nerede acaba? Bir de şu ortaya giderken dikkat et, bak bir tane boşluk var ha.
Tamam biliyorum abi. Yedek setimi çektim ben ya.
Çektin mi?
Hmm.
Build bridge. Köprü kurun diyor.
Ya oğlum böyle bak. Adam hasta etme.
Tamam.
Türkçe konuş lan.
Abi ben ben <laughs> ben de yedek setimi çekiyorum şimdi. Aa dur, turuncu bu. Aa, bu herifle böyle bir gireceğiz ki.
Tamam.
Sağlı sollu ya.
Abi şu an var ya, tarihin hazırlanışını yaptık. Sanki böyle var ya, harbiden böyle büyük bir savaşa gidiyormuşuz gibi.
Değil mi?
Tabii böyle orduları toplarlar ya hani böyle.
Aynen abi.
Dehşet bir şekilde serbe.
Aynen, ben de şimdi yedek şey alıyorum.
Her şeyim hazır benim Sarp. İstediğin an çıkabiliriz.
Abi biz şu an hazırız abi. Ben de hazırım.
Aynen.
Yedek setim de hazır. Yedek kılıç da mı alsak acaba?
Hadi gidelim.
Neyse bir gidelim ya, gidelim.
Yok ya, o kadar da abartma sen de ya.
O kadar da değil. Hep ben.
Abartma Sarp o kadar da ya.
Tamam. Hadi abi. Evet şimdi.
Artist mi? Ne artist?
Artist. Artist.
Artist?
Oo adam diamond'ı. Yes, so hurry up with the gear. Abi şimdi. Bak biz buradan, bu herif bizi buradan geçirtmez abi, söyleyeyim. Yok buradan gelmeyeceğiz abi.
Aynen.
Geriden geçeceğiz.
Nereden yani?
Gel abi benimle, gel takip et beni. Gel abi. Bizimkiler de diamond çekiyor da herifler avantajlı, okla düşürecekler, sonra göreceksiniz diamond'ı ya. Gelin işte dört kişi dalalım direkt, değil mi?
Aynen.
Hadi bir kişi, hadi iki kişi aşağı düşse iki iki kapışsak adamlar diamond ya.
Artist amcayı da çağırın ya.
Ulan nasıl alacağız abi biz bunları?
Alırız alırız abi.
Ha bak buraya dikkat et hatta, dur ya. Aynen. Dur abi. Aynen. Hadi bakalım. Şimdi abi bak buradan daha rahat gideceğiz.
Ee,
Aynen oraya da geç abi. Geç abi aynen. Tamam. Şimdi bizim herif nerede abi? Ha biz
abi direkt bak girebiliriz şu an. Direkt gir işte.
gire giremeyiz abi. Çok yol çok kötü. Bir anda düşürür bizi. Onları bir aşağı düşürelim. Vurdum. Düşmedi. Abi kalkan bile yapmış herif ya. Abi şu havadakini düşürürsek. Ah be nasıl vuramadım ya.
Aa vurdum.
Abi biz şu an ikiye iki alamayız. Bizim takımın gelmesi lazım. Oo. Ha, herifler bir de iyi atıyor yani. Kötü ok kullansalar. Yapın yapın. Yapın. Abi ben onların sol adasına gideceğim, tamam mı? Şş, abi.
Tamam.
Ben onlarla kapışırken siz geleceksiniz. Kabul mü abi?
Tamam. Okey abi.
Tamam ben ikisi, ikisini de tutacağım abi. Merak etme. Şimdi... Adamların sol tarafındaki adada şey var ya abi, yol var ya.
Evet.
O yoldan gireceğim abi ben, tamam mı?
Tamam.
Hiç sıkıntı etmeyin abi siz. Bak şuna nasıl bitiriyorum onları.
Ben onları oyalıyorum Sarp.
Oyala abi sen, oyala. Oyala. Guys ready. Dur.
Tepesinden gidiyor biri.
Evet. Abi. Abi adasındayım.
Tamam harikasın Sarp.
Dur bir dakika abi, bir dakika.
Senin o tepeye çıkıp şey yapman lazım.
Onları düşüremem ki ben. Gelme abi.
Ben de geldim.
Gelme abi.
Ya geldim Sarp.
Kundumcular deli gibi kapışıyoruz şu an. Bir tanesi öldü. Sonunda şu an bayağıdır kapışıyoruz. Şu an üçe tek dalıyoruz herife. Bu da ölecek birazdan. Ve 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 vurdum bir tane. Ah düşmedi düşmedi düşmedi. Düşmedi. Vurun be, vurun be. Sonunda kazanıyoruz be. Sonunda kazanıyoruz be. Sonunda kazanıyoruz. Hadi, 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 hadi vur. Ulan sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Tamam, kafası kırıldı. Kafası kırıldı abi.
Tamam.
Dur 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 dur. Taklı King öldü bu arada bir kez. O şu an yeni, yeni aynen yeniden toparlanmaya çalışıyor.
Ay, aşağı düştüm.
Abi ölecek bu herif. Her seti kırıldı. Her seti kırıldı. Oğlum siz bizi bu kadar oyaladınız. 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 Gel buraya gel. Gel. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Gel. Gel buraya gel. Gel. Oo! Sarp Atilla son ok darbesini yaptı ve bitti. Ve bitti.
Abi ne uğraştırdılar be.
Ne uğraştırdılar ya. Kaç dakikalık video oldu. Gerçekten inanılmaz bir Egg Wars'tu kundumcular. Yani çok uğraştırdılar herifler. Bayağı uğraştık, çok uğraştık. Ee, sonunda kazandık. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi eğer on bin like geçerse devam edeceğiz Egg Wars'u. Onun dışında etmeyi düşünmüyoruz. Onu söylemiştim zaten. Şu anda söylüyorum. Çok zor bir galibiyetti cidden. Ama kazandık. Hem de son benim ok darbemle düşmesi çok daha keyifli oldu. Değdi sonuçta. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Selim abinin kanalında Bosscraft geldi. Çok güzel bir videoydu. Kesinlikle izlemeyi unutmayın bugün. Başka diyecek bir şeyim yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.